Serimizin dördüncü bölümü Ağrı. Ağrı ilimiz ismini nereden almaktadır? Aslında tahmin edebileceğiniz üzere Ağrı Dağı, Türkiye'nin en büyük dağı, 5137 metre yüksekliğe sahip dağ orada bulunuyor. Dolayısıyla ismini buradan alıyor şehir ama dağ ismini nereden alıyor? Ağrı Dağı aslında Farsça'da Kühe Nuh olarak anılıyor. Nuh Dağı. Bunun da sebebi Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin oralarda bulunduğuna inanılıyor. Ayrıca Kürt kardeşlerimizin koymuş olduğu isim Çiyaye Agir. Aslında o agir kelimesi yumuşak G'ye dönüşüp daha sonra Türkçeleştirildikten sonra ağır oluyor. Çiyaye dağ demek zaten. Ağır da Agir de Kürtçe'de ateş demek. 19. yüzyılda meydana gelen volkan patlamasıyla Kürt kardeşlerimiz ateş kelimesini bu dağın isminin içine koymak istemiş. Dolayısıyla Çiyaye'yi Agir olmuş ve bunun Türkçe'ye dönerken de Çiyaye dağ kelimesine dönüşmüş ama Agir Ağrı'ya dönüşmüş. Yani aslında ateşli dağ olarak söylenmesi gerekirken Ağrı Dağı'nın Ağrı Dağı olmuş. Peki sizin doğduğunuz ilin plakası nedir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca bu serimizin devamından haberdar olmak için takipte kalın.